Herkese merhaba, ben Gökhan. Bir kişilik şirkete hoş geldin. Bu bölümümüzde de sosyal medya platformlarını detaylı olarak inceleyeceğiz. Süresi ne kadar olur, on dakika mı olur, on beş dakika mı olur şu anda tahmin edemiyorum. Önümde notlar var fakat ekstra olarak aklıma gelenleri de podcast kaydederken eklediğim için süre belki uzayabilir fakat şimdiden hepinize iyi dinlemeler. Bir önceki bölümde bahsetmiştik. Yani bildiğimiz her şeyi anlatmanın önemine değinmiştik. Fakat bildiğimiz her şeyi anlatmak için bize bir platform gerekti. Ama bu platformu nasıl seçeceğiz? Ya da seçtiğimiz takdirde bizim bilmediğimiz yönleri var bu platformun. Bunları da beraber inceleyeceğiz. Burada bence ilk olarak kendimizi değerlendirmemiz gerekiyor. Yani kamera önünde mi konuşmayı seviyoruz? Kendimizi yazılı olarak mı ifade etmeyi seviyoruz? Tasarım yaparak bildiklerimizi aktarmayı mı seviyoruz? Yoksa sesim yeter, görüntü ne hacet mi diyoruz? Bu dört tane maddede bizim hangi platformda başlamamızın daha avantajlı olacağını çıkartabiliyoruz. Örnek olarak kamera önü YouTube, Reels ve TikTok olarak düşünebiliriz. Yazı kısmında blog, Medium, LinkedIn, Twitter olarak düşünebiliriz. Tasarım kısmında Instagram gönderileri olarak düşünebiliriz yine. Sesli olan kısımda da Spotify, Google Podcast ve Apple Podcast düşünebiliriz. Hepimizin farklı özelliği olduğu için burada tabii ki hangisinin daha iyi olduğunu anlamamız önemli. Ben kendimden de hemen kısaca örnek vereyim. iki bin on sekiz yılında YouTube kanalı açmıştım. Hani kamerayı başlatıyorum. Daha önce hiç öyle bir deneyimim olmamış. Bir cümleyi böyle defalarca söylüyorum. İşte takılıyorum, heyecan yapıyorum, kelimeyi tam ifade edemiyorum. İşte bazen böyle kendi kendime gülmeye başlıyorum. Karşımda kimse yok vesaire. Yani belki böyle üç dört dakikalık video oluyor bana bir saat yani. Ya sonra tabii ki birkaç video attım fakat o kadar uzun sürüyordu ki çekimler ve bunun video edit tarafı da var ayrıca. Yani dedim ki bu kadar uzun mu sürüyor vesaire ama sonradan şunu fark ettim. O zamanki Gökhan olarak çok fazla kamera önünde konuşmaya alışkın değildim. Böyle bir tecrübem yoktu. Fakat iki bin yirmi bire geldiğimizde yine bu sefer daha doğru bir stratejiyle bir Instagram sayfası açtım. Bildiklerimi görsel olarak bilgilendirici içeriklerle paylaşmaya başladım. Daha böyle hikaye anlatır gibi metaforları kullandığım, daha cezbedici şekilde aktarmaya başladım. Ve bunları yaparken de tabii mevcut sosyal medya alanında, tasarım alanında eğitimler vermeye başladım. İşte canlı atölye çalışmaları düzenledik. Ve durum böyleyken de ben kamera önündeki bu etkimi biraz daha kırdım, yani bu korkumu diyelim, heyecanımı daha böyle rahatladım. Ve daha sonrasında YouTube videoları çekmeye başladığımda tek seferde kaydedebiliyordum. Yani bir metin çıkartıyorum. O metni videoya başlamadan önce iki üç defa okuyorum. Daha sonrasında kameranın karşısına geçiyorum. Başlatıyorum. Konuşuyorum, anlatıyorum vesaire. Böyle belki on dakikalık video benim için bir otuz dakika, belki yirmi beş dakika gibi bir sürede çekim oluyor. Ama burada bir tabii ki hem yıl farkı var, hem ciddi bir tecrübe ve deneyim farkı var. üç yıllık bir zaman dilimi var. Bu üç yıllık dilimde çok fazla okunulan kitap, öğrenilen şey var. Tabii ki bunların da etkisi vardır muhakkak. Fakat o zamanlar belki daha farklı şekilde başlasaydım Instagram'a e, halen devam ettiriyor olabilirdim. Tabii ki bunu şu anda bilemiyorum. O yüzden de platform seçimi yaparken bunlara dikkat etmek gerekiyor. Fakat platform üzerinde de birkaç şey aktarmak istiyorum. İlk olarak hem benim en iyi bildiğim platform olduğu için Instagram'dan başlayabiliriz. Instagram etkileşim odaklı bir platform ve Instagram'ın tek bir amacı var. Bizi uygulama içerisinde olabildiğince fazla tutabilmek. Ne kadar çok fazla bizi uygulama içerisinde tutarsa o kadar çok sponsorlu reklam gösteriyor. Ve hal böyleyken de Instagram'da bizim çıkmamız onlar için zarar baktığımızda. Bunu istemiyorlar. Ve bir diğer istatistik veri de paylaşayım. Türkiye dünyada Instagram'ı en çok kullanan ülkeler arasında birinci sırada. Yani ülkemizde de çok fazla kullanılan bir platformdan bahsediyoruz. Ama burada şunu gözlemlemek gerekli. İnsanlar vakit geçirmek için mi Instagram'ı kullanıyor yoksa vaktini değerlendirmek için mi? Bu soruyu bir tarafa bırakalım şimdilik. Günde iki saat yirmi yedi dakika sosyal medyada geçirdiğimizi düşünürsek Instagram'ın bunlar arasındaki kapladığı yer çok büyük. Yani evet, Instagram'da çok daha fazla tüketici var Türkiye'de. Bir içerik attığımızda ya da bir sayfa açtığımızda diğer platformlara nazaran büyümemiz daha kolay. Çünkü tüketim çok daha fazla. Ama dezavantajı nedir peki? Siz Instagram'a bir şey attığınız takdirde diyelim ki dokuz ay önce mükemmel şekilde çalışıp bir içerik ürettiniz. Bunu takipçilerinizle paylaştınız. Fakat bugün o içerik organik olarak kimseye ulaşmıyor. Bu acı ama gerçek. Keşke böyle olmasaydı. Fakat YouTube'da aynı şekilde bir içerik ürettiğinizde üç yıl önce, beş yıl önce ürettiğiniz içerik dahi bugün trafik alıyor. Neden? İki farklı kültür var burada. Yani Facebook ve Instagram'ı bir tarafta düşünelim. Meta olarak düşünelim bir şirket. Bir tarafta da Google ve YouTube'u Google olarak düşünelim. Bir tarafta arama bazlı bir süreç varken diğer tarafta daha çok etkileşim odaklı ve algoritma bazlı bir içerik var. Yani ne yapıyoruz biz? Telefonu elimize aldığımız zaman Instagram'da hemen ne yapıyoruz? En çok etkileşimde olduğumuz sayfaları görüyoruz. Ya da abimiz, kardeşimiz, annemiz, babamız ya da yakın akrabalarımız, en yakın arkadaşımız bir hikaye attığında ne yapıyoruz? Onu en başta görüyoruz. Ve sonrasında Reels sekmesine tıkladığımızda, orta tuşa bastığımızda ne yapıyoruz? Bizim daha önceki tüketimlerimize göre çok benzer içerikler görüyoruz. İşte az önce bahsettiğim gibi niye bunu yapıyor Instagram? Bizim uygulamada kalmamızı istiyor. Ne kadar çok kalırsak o kadar çok para kazanıyor. Fakat biz YouTube'a giriyoruz, ne yapıyoruz? Diyelim ki bir şey öğrenmek istiyoruz. Örnek veriyorum, Instagram'da keşfete nasıl çıkılır? Şimdi böyle bir aramayı ben YouTube'a yazdığımda belki üç yıl önce birinin çekmiş olduğu videoyu halen izleyebiliyor. Yani o kanal sahibi hem izlenme elde ediyor, hem potansiyel takipçi elde ediyor veyahut halen içerik üretmeye devam ediyorsa belki müşteri elde ediyor. İşte bunu bilmediğimizde ne oluyor sonra? Biz diyoruz ki yani benim Instagram'da otuz bin takipçim var işte ya da elli bin takipçim var diyoruz. Sonra bir e-kitap çıkartıyoruz. Bir eğitim çıkartıyoruz. Fakat sonra bakıyoruz ki hiç tahmin ettiğimiz gibi satış rakamları yok. Ya biz diyoruz ki mesela diyelim yirmi kişilik bir atölye çalışması. Ya bunu ben çok rahat satarım ya. Benim elli bin takipçim var diyoruz. Bir açıyoruz atölye çalışmasını. beş tane zor satıyor. Sonra diyoruz ki ya bu takipçiler beni anlamıyor. Böyle bir eğitimi nasıl kaçırırlar? Halbuki burada her platformun kendine özgü bir takipçi kitlesi var. Bunu düşünmemiz gerekiyor. İnsanlar sizin orada daha çok eğlendirici reels'larınızı ya da kısa böyle paylaştığınız metinleri gördüğü için, alıştığı için sizden ona yönelik şeyler artık bekliyorlar. Sizin belki çıkartacağınız eğitime tahmin ettiğiniz gibi bir talep göstermeyebiliyorlar. Fakat farklı bir kişi LinkedIn'de ya da Twitter'da bir eğitim çıkartıyor. Sizin çıkartmış olduğunuz eğitimin beş katı fiyatla bin takipçi say-, yani sadece bin takipçisiyle o eğitimi yirmi kişi çok rahat satabiliyor. İşte burada çok net bir fark var. Eğer ki hedefiniz kişisel markanızı büyütmek ve bilgilendirici içerikler üretmekse Instagram'daki takipçi sayınıza bakarak bir çalışma yapamayabilirsiniz. Ve buradaki en önemli diğer nokta da bence şu: bizi kaç kişinin takip ettiğinden çok kimlerin takip ettiği önemli. Yani sektörel olarak da takip ediliyor muyuz? Buna bakmamız gerekiyor. Belki bizim o işte bin takipçiyle beş katı fiyatlı eğitim sattı ya da hizmetini sattı dediğimiz kişinin takipçisi olan bin kişi zaten sektörde çok iyi noktada olan kişilerdir belki. Neden? Çünkü Twitter'da çok fazla bu yönde bir tüketim yok. Yani Türkiye'de kullanım oranı çok fazla değil. Ama kullanan kişiler kimler? Kendini geliştirmek isteyen kişiler ya da bir network kurmak isteyen kişiler. Ama Instagram'daki olay ne? Çok daha farklı. Instagram şu an az önce bahsettiğim gibi dünyada en çok kullanılan ülkeler arasında birinci sıradayız. Tamam, iyi, hoş, güzel. Fakat birçok kişi vakit geçirmek odaklı bu platformda geziyor. O yüzden de hiçbir zaman rakamlara yönelik bir strateji belirleyemeyiz bu noktada. E bakıyoruz sonra influencerlar, ajanslar nasıl yönlendiriyor influencerları? TikTok'ta diyelim ki beş milyon takipçisi var. Instagram'da bir buçuk milyon takipçisi var. Dışarıdan bakıyoruz, evet çok ciddi reklam anlaşmaları kulağa çok hoş geliyor ama uzun vadeli bir stratejinin parçası olarak sadece Instagram'ı tutmuyorlar. Ne yapıyorlar? Hemen o kişiye bir YouTube kanalı açıyorlar ve orada düzenli içerik üretmesi için o kişiyi destekliyorlar. Neden böyle bir şey yapıyorlar? İşte az önce bahsettiğim gibi YouTube'daki üretilen içerikler bugün her dakika her an trafik getirebiliyor. Ve durum böyleyken de marka açısından baktığımızda markalar kime gidiyor? İşte örnek veriyorum X kanalına gidiyorlar. Onunla bir sponsorluk anlaşması yapıyorlar. Fakat o marka şunu biliyor. Ben burada bir tane video için Y bedel verdim. Fakat bu video yıllarca izlenecek. Belki örnek veriyorum bir ayda bir milyon izlendi ama Belki ikinci yıla geldiğinde on beş milyon izlenecek o video. İşte bunu öngörüyorlar. Ve arama bazlı bir çalışma olduğu için de insanlar daha çok buradan bir şey öğreniyor ve kendisini daha çok geliştiriyor. Yani tüm bunlara dikkat etmemiz lazım. Aynı şey Spotify, Apple Podcast ya da Google Podcast için de geçerli. Kimler podcast dinliyor? Buna bakmamız gerekiyor. Ben yaklaşık olarak iki bin on dokuz yılından beri düzenli olarak bir podcast dinleyicisiyim. Neden podcast dinliyorum? Kendimi geliştirmek için, farklı alanlarda yeni şeyler öğrenmek için, kimi zaman da gülmek için. Yani bu tarz podcast kanalları da var. Ama günün sonunda baktığımda podcast'teki içerik üreten birisinin bilinirliği Instagram'da çok yüksek takip sayısına ulaşmış birinin bilinirliğinden çok daha yüksek. Burada çünkü bir potansiyel takipçi kitlesi farkı var. İşte bu yüzden biz bunları bilmediğimiz zaman ne yapıyoruz? Sadece Instagram'da üretiyoruz. Başka hiçbir platformda içerik üretmiyoruz. Sadece görsel videolar atıyoruz, Reels'ler üretiyoruz. Farklı şekillerde yazısal anlamda blog yazıları yazmıyoruz. Ama aynı şey az önce bahsettiğim blog yazıları için de geçerli. Diyelim ki ben kendi uzmanlık alanımda, diyelim işte insan kaynakları uzmanıyım ya da avukatım veya hiç fark etmez herhangi bir alanda sektöre değer katan bir blog yazısını bir defa yazdığımda iki yıl sonra o yazımı halen trafik geliyor. Bir defa çalıştım fakat eğer ki o metin doğru anahtar kelimeler kullanarak, yani doğru ve mantıklı bir şekilde gerçekten fayda çözücü şekilde yazıldıysa iki yıl sonra halen bana trafik ve ne kadar çok trafik o kadar çok ne yapıyoruz? Yüzdelik dilimde bir müşteri artışı da sağlayabiliriz. O kadar çok da müşteri getiriyor olabilir. Benim buradaki anlattıklarımdan çıkarttığım formül ilk olarak Instagram'da başlanabilir. Fakat sadece Instagram'da kalmayacağız. Burada istikrarlı bir şekilde ücretsiz değer kattıktan sonra bunu Twitter'dan paylaşabiliriz. Bu içeriklerimizi LinkedIn'den paylaşabiliriz ya da arkadaşlarımıza gönderebiliriz. Burada biz değer kattığımızı gösterdiğimiz için insanlara onlar ne yapacak? Bizi takip etmeye başlayacak. Tabii ki bu da yine bir süreç. Burada beş yüz ila bin takipçiye ulaştıktan sonra gerçekten içerik üretmek istediğimiz platforma artık geçebiliriz. Bu bize ilk ivmemizi sağlayacaktır. Podcast'te de geçsek, YouTube'a da geçsek ya da Medium'da blog yazmaya da başlasak bizim ilk ivmemizi sağlayacaktır. Oradan sonra artık istikrarlı olarak tekrardan diyelim ki blog yazısı yazmak istiyorum medium nokta com'da. Giderim blog yazılarımı oraya yüklerim ve Instagram'daki takipçilerimle paylaşırım. Burada ne olacak? Artık gerçekten insanlar fayda kattığını görünce o yazıların kendi arkadaşlarına paylaşacaklar, başkalarına gönderecekler ve bizim tahmin ettiğimizden çok daha fazla kişiye ulaşmış olacak. Ama beni takip eden hiç kimse yok. Hiçbir yerde içerik üretmedim şimdiye kadar. Bilgimi, yetkinliğimi, becerimi kimse bilmiyor ve YouTube'a giriyorum. YouTube'a girdikten sonra zaten YouTube algoritması gereği de bizden çok daha düzenli içerik üretmemizi istiyor ve bin abone dört bin saat kuralı var. dört bin saat izlenmeden, bin aboneye ulaşmadan platformdan para da kazanılamıyor. E durum böyleyken belki biz bu bahsettiğim stratejiyle üç ayda geleceğimiz noktaya direkt YouTube'da başladığımız için altı ayda gelebiliriz. İşte tüm bunları öngörerek bir başlangıç yaptığımız takdirde hem motivasyonumuz çok fazla kırılmayacaktır. İşte az izlendim, az kişi beğendi gibi durumlardan ötürü. Zaten az böyle hani küçük topluluklar inşa etmeye başladığımız için onların motivasyonuyla, onların güzel motive edici mesajları, bizi destekleyici mesajları sayesinde biz daha farklı platformlara girdiğimizde orada da şunu bileceğiz, yani bir platformda bir test yaptık. Burada biz başarıya ulaştık. Artık farklı bir platformda kendi üretmek istediğim şekilde içeriklerime devam edebilirim. Bu bölümde de sosyal medyada hangi platformu seçerek içerik üretmeye başlamamız gerektiğini konuştuk. Eğer ki bölümler ilgini çekiyorsa beni takip etmeyi ve Instagram hesabımdan bana merhaba yazmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.